Bomboş lan. Reis bana hayatının vuruşunu yaptı zaten ya.
Scrim scrim arkadaşlar.
Geçen gün ama.
Turnuva falan değil. Yani kardeşim burada da bir oynayalım ya. Kaç olacak? Bir maç mı abi? Kaç maç olacak?
4 maç. İstiyorsan sen diğer maçlara gelmeyebilirsin, sıkıntı yok.
Niye?
Marked a vehicle.
Bilmem. Belki Naruto ile oyun oynarsın diye.
Timber gelir.
Yo, Naruto satıyor zaten beni. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman sen bilirsin.
Ben buradayım burada.
Ama Timber gelirse kardeşim takımla oynamamız lazım yani. Anlatabiliyor muyum?
Anladım kardeşim, anladım.
Eyvallah kardeşim. Nazik anlayışın.
Timber uyusun uyusun.
<laughs>
<laughs> 13 smoke var bu arada. Hala smoke varsa alın üstünüze.
Ne yapayım? Sasuke şuna ne yapayım der misin?
Al kardeşim.
Ne yapayım?
Harbi ne yapalım ya? Sonra ne yapayım ya?
Aynen. 13'üm var, ne yapalım? Knox abimiz gitti.
Niye kimse gelip geçmiyor ya?
Geldiler şimdi. Ne yapayım?
Niye adam yok ya?
Ya da sen son alanı kalalım. Ya chat'e bakıyordum ya.
Mal mal ya. Oynayacaklar, yaklaşsanıza.
Kırm smoke attım bir tane.
Oynamıyorlar kanka. Oynadı.
Nasıl oynamıyorlar oğlum, gelin böyle.
Bekle evden bakacağım.
Gelirler valla.
Anıl yanında adam.
Abi bu ne imkan?
Anıl.
Oğlum şu yayına gir baksana. Bu ne oğlum ya?
Oğlum kaç araba geldi bunlar? Sasuke kafaladılar. Bekle altına bomba atıyorum.
Nazara mı geldik? En sevmediğim şey ya. Yani kardeşim burada da bir oynayalım ya.
Oğlum kaç kişi bunlar? Ananı.